Selam. Bugün aşırı modumdayım. Ya bu hafta sonunu vloglamak hakikaten istiyorum. Hani uçup gitsin istemiyorum. Bir anı kalsın istiyorum. Allah! Hii, Orkun sen var ya sen.
Ya acı gitmiş badanalı duvara koymuş.
Hii!
Benim zaten bir tane gömleğim var.
Ya kıyamam sana ya.
Nasıl çıkaracağız bunları?
Ee, sabunlu bezle sileriz. Bir şey diyeceğim. Arabaya ne getirmiş bak şimdi. Bu çocuğu sevmez misin ya? Erik getirmiş ya. Orkun onu pirilli bezle sileriz. En sevdiğim arkadaşlarımdan biri. Lise arkadaşlarımdan. İstanbul'da da can yoldaşıydık. Oğulcan bugün İzmir'e geldi İstanbul'dan. Onu biraz da evinden alacağız. Sonra Çeşme'ye gideceğiz. Sonra yarın da bizim lisenin ayran günü var. Bornova Anadolu Lisesi'nin. Hatta beni de oraya işte çağırdılar. Pazartesi günü de bir konuşma yapacağım. Onu da vloga koyarım. Şimdi Oğulcan'ı karşılayacağız. Hatta o vloglarda şey yapıyorlar ya böyle hani kamerayla karşılıyorlar. Ondan yapacağım. Vloglarda ne gördüysem <laughs> aynısını yapacağım. Özentiyim ulan.
Vallahi utanırım.
Çok geç. Bütün hafta sonu çekeceğim.
Ya ama çok zor. Senle yaşamak. <laughs> Senle yaşamak çok zor.
Dur merhaba diyeceğim. <laughs> Oğulcan vlog merhabası dememiz lazım. <laughs>
Hayır, bunu koymayacaksın değil mi?
Koyacağım.
Ya hayır.
Tam olarak bunu koyacağım.
Çok ayıp.
Ünlü senarist ve reklamcıyı rezil edeceğim.
Hadi gel sarılalım.
<laughs> Orkun erik getirdi arabaya.
Benim...
Canın enişten. <laughs> Karşıladım.
Selam. Selam.
İyi vallahi sen.
İyi ben de. Ee, hep böyle mi yaşıyorsunuz yedi yirmi dört kamerayla?
Hayır hayır, bugün çekesim geldi.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
İyiyim ama benim e, kayıt alına, kayıt altına alınırken bir ses tonum var biliyorsun.
<laughs>
<laughs>
Bütün hafta sonu o tonla mı konuşacaksın?
Çok zor olacak diyaframda. <laughs>
<laughs> Tamam biraz kapatayım, sinir oluyorlar. O Orkun <laughs> Orkun ses bile çıkarmıyor artık.
Oh, gözde sana drone alalım mı?
İlk vloglarda nasıl konuşuyordu işte bak. Nereden nereye hepsi beni tavlayana kadarmış. <laughs> Eve geldik.
Başladık.
Ben nereye?
Özel hayatım sürekli şey gibi
Tripodum oraya. Ne konuşuyorsun? Bu da benim işim. Allah Allah.
Tabii ki ama.
Vlo- vlogumu ket vuruyorlar.
Özel hayatımız ifşa ediliyor mu gibi hissettik de
Evet.
Yani çok fazla özel hayatımız şey olsun
Olcan'la.
Ama çok özel bir hayatımız var sanki.
isteseydik. Ya espri yapacağım bir saniye.
Ay tam yazlıkçı oldun Orkun.
Tamam tamam.
Mangalını da yapacaksın.
Karpuzum eksik bir tek.
<laughs> Oo.
Hava soğuk, rüzgarlı ama biz yılmadık tabii. O ten bronzlaşacak. Ay deniz çok güzel. Nereye kurulalım? Şimdi plaja geldik. Of, sürekli böyle şimdi şunu yaptık, şimdi bunu yaptık demek istemiyorum ya. Size başka şeyler anlatmak istiyorum. Ne anlatayım Oğulcan? Olmadı yar, su testisine dolmadı yar.
Fotoğraf çekilmiyor muyuz?
Şimdi hayır, vlog ya, artık kabul edin, vlog çekeceğim.
Fotoğraf çekilmiyor muyuz?
Ya bu ex jenerasyon bunlar anlamıyorlar.
Telefonum.
Vlogun ne kadar değerli bir <laughs> şey olduğunu anlamıyorlar. Şimdi şeye gideceğiz, Alaçatı'ya. Orkun ve Orkun'un arkadaşı Can evde keyif yapmak istiyor ama bu beni durdurabilir mi? Bu benim vlogumu engelleyebilir mi? Hayır. Biz de Oğulcan'la gideceğiz <laughs> ve bizi baba gibi arabayla <laughs> bırakacaklar. Ço- çocuk, çocuklar anlattım tabii.
Çünkü anlattım sana.
Çocuklar biraz eğlensin biz de.
Ay, şu ayak altından çekilsinler.
Benim çekiyorsun.
Evet. Hiç vlog izledin mi hayatında?
Hiç.
Neden?
Niye izleyeyim?
Ama
Ama
<laughs> Aman cevap veremedim, cevap veremedim.
<laughs> diyecek bir şey bulamadım. Ne izliyorsun?
Ya ihtiyaç mı? Yemek, yemek yemek, su içmek gibi bir ihtiyaç mı?
Film, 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 dizi falan mı?
Tabii konulu filmler hep.
biz mesela yemek yerken ben evde sıkılıyorum senin kanalın.
İşte yaşlı yaşlı. Sen kaç yaşındasın? otuz bir mi?
otuz bir aynen.
İşte otuz üstü anlamıyor.
otuz üç anlamı.
Allah'tan ruhum genç. Alaçatı çıldırmış. İstanbullular gidin, burası bizim. Şaka şaka gelin. Sorun yok. Biz on sene önce Oğulcan'la <laughs> daha Alaçatı Alaçatı değilken <laughs> otostop çekip Nazan Öncel konserine gelmiştik.
<laughs>
Ve bir fotoğrafımız var. Onun hani öncesi sonrası, on yıl önce ve on yıl sonra diye aynı fotoğrafı çekilmeyi düşünüyoruz.
Ya.
Ya başarabilirsek burada da paylaşırım eskisini yenisini.
<laughs>
Ben yıllarca Alaçatı'da şey sanıyordum. Hani deniz var ve ne olursa olsun bütün yollar denize çıkar ya yazlık yerlerde.
Evet.
Hep böyle en ucuna kadar <laughs> yürüyüp o denize <laughs> ulaşmaya çalışıyordum.
<laughs> Bir mavi görme. Ya Gözde ağlama, tamam yeter artık. Değmez ya, gerçekten değmez.
Değmez. Kimse için değmez. Biliyorum ama.
Dakika falan.
İyi.
Efendim hayatım? Ama her gün taksi parası.
Hazır mı?
Maaşım çok
Bak bak masanın ortasına bak sen bak.
Of.
Geçen daha
Gel.
Ne var o?
Gel şovun geri kalanı da burada.
Oo.
Gel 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 bak bak bak.
bir otobüs geçiyor aslında tuhaf bir şekilde.
<laughs> Helal be.
Aktarmalı gidiyor. Bir Dolmabahçe, Vodafone Arena'ya gidiyor. Vodafone Arena'nın oradan tramvaya biniyorum.
Çocuk ateş görünce hipnotize oluyor.
on dakikada değil de on beş dakika.
Şömineye falan da. <laughs> Orkun bana bak. ı-ı. Tek rakibim şömine bu hayatta. Değil mi?
Tabii canım.
İnşallah çalışan onunla aynı şey var yani.
Bir ateş bir sen işte.
Tekrar merhabalar. Oğulcan arkada uyuyor. O yüzden Mışıl mışıl uyuyor. O yüzden sessiz konuşacağım. Şu an pazar gününe geçtik. Dün cumartesiydi. Ee, Bornova Anadolu Lisesi'nin bizim Orkun'un da Oğulcan'ın da benim de mezun olduğumuz lisenin bugün ayran günü var. Ve e, hatta afişe benim adımı da yazmışlar. Ee, yani normalde pazartesi günü bir konuşma yapmaya gideceğim ama bugün <laughs> ne yapacağım belirsiz. Gözde'yle canlı yayın gibi bir şey yazmışlar. Ben de dedim en iyisi yapabileceğim bir şey var benim. Konser veremeyeceğime göre vlog çekmek. O yüzden şimdi oraya gidiyoruz.
Ben de bizim şey, bizde story şeyler.
Ya çok güzel. Çok nostaljik. Anılar.
Çok mu belli oldu? Deli olduğumuz çok mu belli oldu psikoloji dersi için?
Anılar. Şimdi gözümde <laughs> canlandılar. Arkadaşlar şu an inanılmaz kasıldım ve heyecanlandım. Mor ve Ötesi çıkacak. Onu sen sun dediler. Ne yapacağımı bilmiyordum ya buraya gelip. Meğer bunu yapacakmışım. Bir de coşturarak sunacakmışım. Korkuyorum ya kimse coşmazsa. Oğulcan. Ne diyeceğim ben ya?
Bence şarkı söyle. Herkes kaçsın.
Dans mı etsem?
<laughs>
İki göbek atsam. Sen mezun olalı ne kadar oldu?
on üç sene olmuş.
Hey be.
Ben çınarlardan olmuşum buradaki.
Neyse. <laughs> Arkadaşlar ben de iki bin altı mezunuyum. Gö- Gönül isterdi ki sesim güzel olsun. Buraya alt grup olarak falan çıkayım ama Mor ve Ötesi'nin altı buçukta çıkacağını söylemek için buradayım. Sesim iyi olsun, kötü olsun beraber söyleyebileceğimiz tek bir şarkı var diyeyim. Söyleyelim. İzmir, Bornova, Anadolu Lisesi. İzmir, Bornova, Anadolu Lisesi. Bornova, Anadolu Lisesi. Nova Anadolu Lisesi. Bornova Anadolu Lisesi. Altı buçukta geliyorlar. Herkese iyi eğlenceler. Ve bunlar da benim çıtır takipçilerim. Sizi yerim kızlar. Çok tatlıydınız. Çok teşekkürler tekrar. Sırada da balda yapılan kimi konuk istersiniz gibi bir ankette benim de adım çıkmış. O sebeple yaptığım bir konuşma var. Başını yayınlayayım dedim en azından. Ya ben çok güzel konuşmalar hazırlamıştım ama akşam evde çalışacaktım. Ama arkadaşlarım bulunca gece uzadı. Sabah çalışmak için kalktım. Bu defa da matkap vardı biliyorsunuz öndeler. Dolayısıyla dedim ben YouTube'daki gibi salacağım çayıra, Mevlam kayıra. Ve hakikaten saldım. Anlattım da anlattım. Özellikle sevdiğin işi yapmanın, sevdiğin şeylerin peşinden koşmanın insanı ne kadar canlı tuttuğunu ve Hayatın amacının para, pul, bilmem neden ziyade, muhteşem okullarda okumaktan da ziyade kendini geliştirmek ve kendini gerçekleştirmek olduğunu aslında özetle anlattım. Benim için yer paha biçilmez bir gündü. Böyle ne bileyim trilyonları ver bu kadar mutlu olmam tarzı bir gündü. O yüzden herkese çok teşekkür ederim oraya gelen. Sonra ben açıkçası e, gençleri kıskandım. Küçücük küçücük çocuklar YouTube yapıyorlar. Böyle bir hani dedim ben neden amele gibi sürekli birilerinin altında çalışıyorum üç sene. Haftanın altı günü sabah dokuz akşam on bir. Çok yoruldum ve ondan sonra e, YouTube'a başladım. Bunu sormuştunuz. Başka neyse ben <laughs> kendimi şu an YouTube videosu çekiyor gibi hissettim. Neyse ben başlayınca susmuyorum, sana geçelim. Böyle yani. Sorunuz varsa siz sorabilirsiniz sonra. Hey, vlogu kapatıyorum. Herkese el sallayabilir mi?
Abone olmayı unutmuyoruz.
<laughs>
Lütfen beğen tuşuna basıyoruz. <laughs>
Vlogu tuvaletten kapatacağım çünkü en sessiz yer burası. Bu benim en doğal ve duygusal vloglarımdan biriydi. Belki Miami'lere, bilmem nerelere gitmedim ama ruhen dünyanın en güzel yerindeydim. Arkadaşlarımı çok özlemiştim. Bal konuşması özellikle. Hakikaten benim için çok heyecanlı ve duygusaldı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.